Can Yaman Venedik'te ödül aldı. Festivale adının aşk dedikodularına karıştığı Francesca Chillemi ile geldi. Türkiye'deki oyunculuk kariyerine ara verip İtalya'ya yerleşen ünlü oyuncu Can Yaman, 79. Venedik Film Festivali'ne katıldı. Festival kapsamında düzenlenen Filming Italy Best Movie Award töreninde oyuncuya ödül verildi. Bu yıl 79.sü gerçekleşen Venedik Film Festivali'ne Can Yaman damga vurdu. İtalya'da geniş bir hayran kitlesi bulunan 32 yaşındaki yıldız törende en iyi uluslararası aktör ödülüne layık görüldü. Çekimleri Macaristan'da yapılacak El Turco adlı yeni bir dizi için yakında kamera karşısına geçecek olan Can Yaman, adının bir dönem aşk dedikodularına karıştığı Francesca Chillemi ile birlikte festival alanına tekneyle geldi. Can Yaman ve Francesca Chillemi, Viola Come al Mare adlı İtalyan dizisinde başrolü paylaşıyor. Dizi bu ay yayınlanacak.